<laughs> Bir <Bihal>. Yakala beni. <laughs> Bir. İki. Üç. Dört. Dört tane tapki. Tapki. <laughs> beyefendi. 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 Bu adam beni çok rahatsız ediyor. Sabah beni oldu. rahatsız. Bayım. <laughs> ah. Adam gitti. Ha? Sen de git. Beyefendi dinle. Hadi gidelim gidelim. D tutuyorsun sen ha? Sana dokunmadan seni nasıl tutabilirim? Seni tutmasaydım yine düşecektin. <laughs> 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 Öyleyse sen de benim desteğimi kabul ediyorsun. <laughs> <laughs> Aha, evet. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ne? Sen neden bu kadar kötüsün? Ha. Bir dakika. Kalk. Ne? Bunu Dolunay'a sorup hemen geri geleceğim. Tamam mı? Sakın bir yere gitme. Güle güle. Cevabımı buldum. Tabki. Bip bip. Oo taksi. Rır rır Ne? Kenara çekil. Ne yapıyorsun? Bu bizim değil. Bizim taksimiz orada. Tamam. Orada. Aa, sen ne yapıyorsun ama ben... Ona Hadi inicekti. gel gel. Bekle. Biliyor musun? Yüzünü ne zaman görsem ağlıyorsun geliyor beni. Ama bugün seni gördüğümde gülesim geldi. <laughs> He. Var ya o o kokteyli içmek dokundu bence sana. Dokundu. Evet kokteyl. Ha. Gel. Gel hadi gidelim. Gidelim gel. Ama nereye? Evet. ne oldu? Bana değil. S s sana oldu. Sarhoşsun. Ha, tamam. Sen motoru anahtarları bile takamıyorsun. Nasıl kullanacaksın ki? Ben asla sarhoş olmam. Bana ver. Bana bak bir han Pande. Hı? Sarhoşken araç Kullanmak suçtur, ha? Mm motorlu araçlarla ilgili yasalara göre para ve hapis cezası alırsın. Hey seni gidi ayaklı kanun kitabı ders verme, çözüm bul. Çözüm? Bak motoru ne güzel kullanıyorum <gülüyor> Ne gülüyorsun sen? Bu güzelliği ilk defa görüyorum Bilmiş kekeme motor kullanıyor Bak kıskanma işte Motoru çok güzel kullandığım için kıskanıyorsun ha, Motoru benim sayemde güzel kullanıyorsun <laughs> Motoru çok güzel kullanıyordun. Nasıl oldu da düştün? Belki de... Belki de hız hı cümseyi vardır. Aşağı baksana. He? Bak aşağı bir. <laughs> Yavaş git. Dikkatli ol. Gidelim mi? Sakın kimseye benim motora bindi. Sessiz ol. Sö söyleme. Ayrıca sen de kimseye bugün benim motoru ittiğimi Hıh. söyleme. <laughs> Yoksa bir an pandeyin onuru zedelenecek. Tamam. Bu bizim sırrımız olacak. <laughs> Neyse. Hadi. Bir an. Babaanne. Gecenin bu saatinde nereden geliyorsunuz? Aslında babaanne yüzükler Siz iyisiniz değil mi? İkiniz de odanıza gidip dinlenin. Saat çok geç oldu. Sessiz ol, sessiz ol. Ben... Ba... Baba neyi seviyorum. Onun ne kadar sevimli olduğunu fark ettin mi? O ne zaman gülümsese... yanaklarında gamzeler beliriyorum. <laughs> Benim iki yanağımda Gamze var. Onun yalnızca bir yanağında var. Hayır. İki yanağında da var. Bekle göstereyim ben sana. Baba anne. <laughs> <laughs> ne yapıyorsun sen? Herkes uyanacak. Sen hemen odana git. Hayır. <laughs> Yalnız gitmeyeceğim. Sen de benimle gel. Ben su içip... Hemen gelirim. Ha. Görüşürüz. Düşme. Tamam. Çıtki. Evdeki herkes uyuyor. Ama o şata yüzünden... Bizim uyuyacak halimiz falan kalmadı. Şu halimize bak. Ben sana söyleyeyim Batki. Oşa'da denen kız buraya gelip bizim hayatımızı kontrol etmeye başlamadan önce ne gerekiyorsa yapıp onu durdurmalıyız. <laughs> yani geçen sefer tapkiyi durdurduğumuz gibi mi dedin sen? Hmm. Aynen öyle evet. Tıpkı geçen sefer tapkiye dersini verdiğimiz gibi. konuşuyorduk biz aramızda. <laughs> Siz Şada'yı kızdırmak istiyorsunuz değil mi? Aa! <laughs> Size bir fikir vereyim mi? Yapabileceğiniz bir şey var. <laughs> evet söyle söyle sen ne düşündün hemen söyle. Onun ayranını bir keçiye verin. <laughs> Ya da susu su tankına kimyon tozu dökün. O zaman o da benim gibi tanka düşecektir. <laughs> ya da e, en sevdiği çantasını çamaşır suyuna yatırın. Ha? Benim çok uzun... Sayın mı size? Ha? ha Hayır. Aa, ama hiç merak etmeyin. Ben hiç hiç kimseye söyleme. Ta tamam mı? Kesinlikle Şşş söylemem. Kesinlikle tamam mı? Tamam? Şşt. <laughs> Çutki. Ha? O, o, o ona ne yaptıysak hepsini ayrıntısıyla biliyor. Ayrıca Batki ha. Şada hakkında konuştuğumuzu da duydu. Eğer birine bir şey söylerse başımız çok kötü belaya girer. Ha. Ha. Ama o, o böyle bir şey yapmaz. Biraz önce bize k -k kimseye söylemeyeceğim dedi. Ama ya söylerse? E söylerse? Biz, biz biteriz. Çünkü engel bunları öğrenirse bizi çok fena yapar. <laughs> Hayır, öleyim <olayım> daha iyi. <laughs> Çutki. Ah, tanrım. Bunu engellemeliyiz Çutki. Korkudan öleceğim. Öleceğim <laughs> Çutki. Vay şuna bak. Bugün senin neyin var? Bakalım bir ham pande. Bana neden iyi tı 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 davranıyorsun ha? Benim yatağımı bile ki yap yaptın sen. Üstelik ben ısrar etmedim. Ha? Söyler misin? Sırf ses çıkarmadan Güzelce uyu diye. Tamam. İyi geceler. <laughs> Bana hamam böceği mi diyorsun? Hayır s s sana hamam böceği demedim. Bak önce sen bana destek oldun şimdi de ben sana destek oldum. Artık ödeştik. Hadi şimdi git uyu. Hayır o o orada uyuyamam ben. Nerede uyuyacaksın? B ben rahatça yatakta uyuyacağım. Tamam mı? Aa, bu oda benim. Bu yatak benim. Sen mi istiyorsun? Peki sen nasıl uyuyacaksın? Huu, yatak bir tane ve biz iki. Bu hiç adil değil Şşş. ama. Sh, Tanrım, <laughs> Düş, düşün şimdi, biz. Nasıl uyuyacağız? Dur düşüneyim. Buldum. Hı? İp. Yakala. Yatak tekse ne olmuş? Yatağı iki, ikiye böleceğiz birlikte. Yatan o o tarafı sana ait olur, bu bu bu, bu, bu tarafta bir benim olur. Bunu daha önce söylemeliydim. Bu kadar zaman uykusuzluk çekmezdik. Ha, deli misin sen? Daha önce a, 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 aman böceği görmedik ki. Ha, <laughs> Dur. Tarip, değil mi? Bu ip aslında bi, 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 bir şeyleri bağlamak için kullanılır. Ama şimdi ayırıyor. kimin? Bu yüzükleri Bay Duru verdi. Neden? Bu yüzükleri birbirimize vermemiz gerektiğini söyledi. Neden birbirimize yüzük verecekmişiz ki? İkimiz de birbirimizden nefret ediyoruz değil mi? Neden ağlıyorsun? <laughs> Çünkü sen ağlıyorsun. <laughs> Ama sen neden ağlıyorsun? i İşte şimdi yüzük parmağında. Şimdi sıra sende. Şimdi sen bana tak. Hadi, taksana. Al. Hadi hmm. Bak Şimdi ben de taktım <laughs> Çok garip. Sen de biraz akıl varmış bence. Hı? Benim gibi. Bu zor bir problemdi. Ama sen bunu böyle çi çiçe bucak çözü verdin. Şimdi bunun üstüne el sıkışalım. <laughs> Mihan Mihan kalk. Ne? Kim o? Sen Sen yatağa nasıl geldin? Bunu benim sana sormam lazım. C c cevabı sen vereceksin. Burada ne işin var söyle bana lütfen. Ama sen ah. sen Genelde yerde yatardım. Benim başım çok kötü ağrıyor. Başımız ağrıyor. İkimiz de ikimiz de yataktayız. Dün gece ne oldu? Bilmiyorum. Dün dün biz restorana gitmiş yüzüklerin gelmesini bekliyorduk. Ama eve eve ne zaman geldik ve nasıl? Dün benim motorumu sürüyordun. Dün ben mot motoru sürüyordum. S s sen de motoru itiyordun. Hatırladın mı? <laughs> Kendimi çok zorladım herhalde. Her yerim ağrıyor. Başım gerçekten. Diyacak gibi çok, çok dönüyor. Ah. <laughs> Mary. Yani ben... Dün gece s s s sarhoş, s sarhoş muydum? hayır ama ben nasıl sarhoş olabilirim? Böyle söylemeyi kes. Başımızı derde sokacaksın. Hadi aşağı inip limonatayı içelim. Yoksa herkese sarhoş olduğumuzu söyleyip başımı derde sokacaksın. Çeneni tutamıyorsun hadi.